Evet, şanzıman yağı tıpamızı sıktıktan sonra şimdi şanzıman yağı dolduracağımız yer şu şanzıman yağı havalandırma hortumu. Bunu yerinden çevirerek şöyle çıkartıyoruz ve akabinde yine internetten aldığım
Bu ne?
hunim vasıtasıyla, evet, görüyorsunuz orayı. Evet. Evet. Burayı göster. Evet, hunimizi şöyle. Evet, hunimizi şöyle şuraya yerleştiriyoruz. Evet, yerleşti.
Yağı dolduracağız.
Evet.
Baba düşebilir.
İnternetten aldığım iki bin on iki model Chevrolet Cruze otomatik yüz yirmi yedi bindeki aracımın otomatik şanzıman yağı Motul A T F altıyı seçtim ben. Şimdi bu arada yağın orijinal olduğunu anlamak için şu çizgi dibine kadar gelecek. Şurada kalıyorsa orijinal değildir. Dibine kadar gelecek. Ayrıca şurada kullanma etiketi vardır. Bu olacak. Ve şu arada da sar-, sarı bir işaret var. O olacak. Ve sonra ise bu boşaltma hunisini çektiğinizde bu kadar uzun olacak. Orijinal ol-, olmayanlarda bu kadar uzun olmuyor. Ve şimdi yağımızı A T F altı kırmızı yağımızı ne yapıyoruz? Şanzımanımıza
Yani
dolduralım.
hadi ben bakıyorum.
Evet. Kırmızı yağ görüyorsunuz.
Evet, net, net diyorsun değil mi Safa? Evet, yağımızın rengini görüyorsunuz. Kırmızı olmalı. Yukarı kalıyoruz.
Bitmiyor baba.
Evet, bir litreden altı litre aldım.
Normalde kaç litre koyacağız?
altı litre. Evet. Evet, bu tam boşaldığına kadar şöyle dursun. Ve ikinci yağımızı da şöyle açalım. Evet, ikinci yağımızı da açıyoruz. Bu arada unuttum söylemeyi. Yağımızın tarihi de birinci ayın yedisi iki bin yirmi beş tarihli. Yani tarihi yeni olan yağı almaya özen gösterelim arkadaşlar. Evet, yine bu da uzun olacak zaten. Evet, o, orada süzülüyorken ne yapalım? Bunu da süzmeye devam edelim. Dök, dökelim. Evet. Şöyle yavaş yavaş. Acele etmeye gerek yok. dört litre ya da beş litre olduğunda aracı çalıştıracağım. Yağın içeriye iyice yayılmasını sağladıktan sonra son bidonu da boşaltacağım.
Bu son. Bu son bidon.
Yağ seviyesini hemen yağ tarafta, yan tarafta sol ön tekerin yanında yağ seviyesi tıpası var. Ama ben ona gerek duymuyorum. Çünkü aldığım kadar, yani ne kadar yağ çıktıysa o kadar yağ koyacağım.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Üstten çek. Evet. Evet. Bu arada yine bu da şöyle. Evet. Birini koyduk. Evet. Gelelim üçüncü yağımıza. Evet. Göster. Evet. Üçüncü yağımızı da dolduruyoruz. Şöyle yine yağımızın rengini de görelim ki. Kaldır, kaldır. Evet. Şöyle dolduruyoruz. Evet. Safa Bey tut. Orayı da göster dibinde. Netle. Evet. Üçüncü bidonumuzu da boşalttık. Alttan bir sızıntı var mı? Çeker, çekerek gösterebilirsin.
Baktım baktım.
Alttan da göster. Tıpa, tıpadan sızma var mı? Bak.
Yok.
Evet. Üçüncü bidonumuzu da
Oldu.
boşalttık.
Evet. Gelelim dördüncü bidonumuza.
Son mu? Son mu?
Yok, daha var.
Of, artık yapamam.
Evet. Vişne rengi.
Vişne suyu da içelim.
Evet, döküyoruz. Evet. Çok güzel bir rengi var. Umarız aracım biraz olsun rahatlar. Dördüncü yağımızı da boşaltıyoruz. Tabii ki acele etmeden yedirerek doldurmakta fayda var. Şöyle rengini göstereyim ki. Telefonu iyi tut, iyi tut. Evet.
Turuncuya gözükmüyor.
Tabii ki ben kendim usta değilim. İnternetten Cruze, Chevrolet Cruze ustaları var. Otomatik şanzıman yağı değiştirme videoları var. Bunları izleyerek bunu yapıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle kendinize güvenmiyorsanız, bir ön bir bilginiz yoksa bu işi yapmaya kalkışmayın arkadaşlar.
Baba usta söylüyor.
Ama zorluğu yok tabii ki. Sadece biraz ön bir alıştırma yapmak lazım. Ve güvenlik öncelikle. Evet. dört, dördüncü litremiz dört, dört litrede tamamlandı şu anda. Bir litre daha koyacağım. Ondan sonra aracı çalıştıracağım.
Hmm. Bu ne neymiş?
Evet.
Aracından çıktığı ölçüde.
Bu kadar çıkmadı ki.
Evet, aracından çıktığı ölçüde yağ koyuyorum.
beş litre.
beş litre çıktığı için ben beş, beş litreye, beş buçuk litreye yakın çıktı. Çıktığı kadar. Evet. Şöyle bir kontrol edeceğim önce. Bakalım. Neymiş durum? Evet.
Daha var.
Evet. Yalasın, yalasın. Geri al. Evet.
Sanki yiyormuş gibi oluyor. Yiyormuş geri kusuyormuş gibi oluyor.
Eyvallah.
Kesinlikle orijinal alın.
Evet, İlyas Safa'yı dinleyin. Kesinlikle orijinal. <laughs>
O yiyor atıyor.
Evet.
Bitti.
beş litre koyduk. Geriye bir litremiz kaldı. Evet. Bir video uzun olmasın. Bir durduralım videoyu.